Uluslararası Abamer Akademi'den herkese merhaba. Ben Esra Yıldız Mandacı. Bugün size duyu algı motor gelişim hakkında bilgi vereceğim. Duyu algı motor, çevreden aldığımız uyaran veya bilginin beyin düzeyinde işlenmesi ve organize edilmesinden sonra çevrenin bizden beklediği o uygun cevabın oluşturulmasını sağlayan nörolojik süreçtir. Çocuklarda öğrenme, yürümeyi öğrenme, koşmayı, konuşmayı, yazı yazmayı, okumayı, akranlarıyla ilişki kurmayı veya e, sosyal ortama adapte olmayı öğrenmeyi e, sağlayan bu süreçtir. Duyu algı motor gelişimin e, ilk aşaması duyusal sistemler tarafından beyne e, duyusal bilginin iletimi. E, duyusal sistemler e, üç ana temel sistemden oluşur. Bunlar dokunma, taktil duyu, dokunma duyusu, vestibüler duyu, hareket duyumuz ve proprioseptif duyu, beden farkındalığı duyusu. Eğer çocuk bu duyusal sistemlerde problem yaşarsa, örneğin dokulara karşı aşırı hassasiyet geliştirirse, en ufak dokunmadan, sarılmadan, öpülmeden rahatsızlık duyar. Ebeveynler banyo, saç kesimi, tırnak kesimi gibi eylemlerde oldukça zorlanırlar. Veya tam tersi çocuk çok fazla bu dokunsal uyaranın arayışı içerisindedir. Oral dönemi geçtiği halde sürekli ağzına bir şeyler götürmeye çalışır veya sıradayken kalemin ucundaki silgiyi kemirmeye çalışır gibi belirtiler görebiliriz. Hareket duyumuz ise vestibüler duyumuz. Çocuk hareketten ya kaçınır, parkta kaydıraktan kaymak istemez, salıncakta sallanmak istemez, yer çekimi güvensizliği vardır. En ufak ayağının yerden kesildiği durumlardan kaçınır, çok ürkek ve çekingen ve özgüveni düşük bir profil çizer. Bunun tam aksine vestibüler arayış içerisinde olan çocuklar da vardır. Onlar sürekli hareket ister, doyumsuz bir şekilde. Evde kanepelerin tepelerinde veya sürekli koşmak isteyen, hareket arayan, bu sebeple de özellikle okulda dikkat eksikliği yaşayan çocuk profilidir. Proprioseptif duyumuz ise beden şeması, beden farkındalığıyla ilgili. Yani gözlerimi kapattığımda mekanda konumum, uzuvlarımın duruşuyla ilgili bilgi verir. Bu neden önemli? Örneğin motor planlama yapacak çocuk ama proprioseptif sistemde bir bozukluk varsa hareketi nasıl gerçekleştireceğini, elini ayağını nasıl kullanacağını bilemez.
Bunun başka bir örneği de kalem tutuşla ilgili. Eğer vücut farkındalığı yeterince gelişmemişse, ki bu diğer sistemlerdeki bozukluklarla etkisi de olabiliyor. Yani dokunsal bir problemi varsa çocuğun, hiç dokunmayı deneyimlememişse bu parmak kasları gelişmemiş ve farkındalığı gelişmemiş demektir. Dolayısıyla çocuk düzgün bir şekilde kalemi tutamaz. Bununla birlikte eğer motorik problemlerde varsa, kaba motor problemleri örnek veriyorum, üst beden yeterince gelişmemişse, omuz, kol kasları yeterince gelişmemişse kalemin tutuşunda da bozukluk görürüz ve bu onun için yazı yazarken ekstra enerji, ekstra güç demek. Bu da çocuğu çok fazla yorduğu için çocuk yazı yazmak istemez, ödevlerini yapmak istemez. Duyu algı motor bozukluğu sıklıkla nörogelişimsel bozukluklarda, örneğin otizm spektrum bozukluğu, dikkat eksikliği ve hiperaktivite, dil ve konuşma bozuklukları, özgül öğrenme güçlüğünde sıklıkla görülür. Öte yandan e, genetik sendromlar, Down sendromu, Fragile X, Williams sendromu, Rett sendromu gibi bozukluklarda da oldukça önemli rol oynar. Ayrıyeten normal gelişimde olan ama okulda adaptasyon problemi yaşayan çocuklarda da motor bozukluğu görürüz. Örneğin duysal hassasiyeti veya duysal farklılığı olan çocuklar okula adaptasyonda problem yaşayabilirler. Siz de çocuğunuzda bazı belirtiler görürseniz, örneğin dokunmaya veya sese karşı aşırı tepkisellik, bitmek bilmeyen hareket ihtiyacı, özgüven eksikliği, çiş kaçırma problemleri, uykuya geçiş problemleri, dikkat eksikliği ve buna bağlı olaraktan akademik başarısızlık, bu gibi belirtiler görürseniz Uluslararası Abamer Akademi ile iletişime geçebilirsiniz.